Merhabalar. Bu dersimizde sizlerle farklı maddelerin çözünürlüklerini kıyaslamakla ilgili bir etkinlik yapacağız arkadaşlar. Önce etkinliğimize başlamadan önce malzemelerimizi isterseniz bir tanıyalım. Tüp, dereceli silindir, diğer adıyla mezür ve tüplük. Değerli arkadaşlar, bu dersimizde, yani bu etkinliğimizde 3 tane maddenin birbirleri içerisindeki çözünürlüğünü kıyaslayacağız. Bunlardan bir tanesi tuz, yemek tuzu, bir tanesi etil alkol, bir tanesi de hekzan diye bir maddemiz var. Şimdi bu maddelerimizden birinci tüpümüze etil alkolümüzü aldık. Üzerine 10 mililitre su ilave ediyoruz. İkinci tüpümüzde hekzanımız vardı. Üzerine bunun da 10 mililitre su ilave ediyoruz. Üçüncü tüpümüze ise spatülümüzün ucuyla şöyle birazcık tuz alıyoruz. Ve onun üzerine de 10 mililitre su ilave ediyoruz. Şimdi oluşan karışımları parmağımızı kapatarak çalkalıyoruz. Çözeltilerin iyice oluşmasını sağlıyoruz. Evet. Bunu da bir başka parmağımızla kapatalım. Birbirine karışmasın. Bunu da böyle bırakalım. Bunu da avucumuzun içiyle kapatalım. Şöyle. Karışımları sağladıktan sonra değerli arkadaşlarım, çözeltilerimizi birbirleriyle karşılaştırıyoruz şimdi.
Çözeltilerimizi birbirleriyle karşılaştırıyoruz. Şimdi arkadaşlar birincisinde diyor ki sodyum klorür su. Sodyum klorür su karışımımıza bakıyoruz. Gördüğümüz gibi homojen bir çözelti oluştu. Yani karışımı oluşturan maddelerin her tarafında özellikler birbirinin aynı. Peki bunun nedenini şöyle yazacak olursak, homojen bir çözelti oluştu. Bunun nedenini şöyle tahtamıza yazmaya çalışalım. Arkadaşlarım sodyum klorür bildiğiniz gibi İyon yapılı bir maddeydi. Sodyum ve klor iyonlarını ayrıştı. İyon yapılı bir madde olduğu için bu polar bir yapıya sahiptir. <clears throat> İyon yapılı bir madde bu, bakın yazıyorum altına. Ve bunu biz suyumuzla etkileştirdik. Suyumuzun da Lewis yapısını şöyle yazdığımız zaman bu da bakın kutuplu bir molekül olduğu için bu da polardı. O zaman diyoruz ki sodyum klorür su çözünenin polarlığı evet var. Çözücünün polarlığı da var. Çözündü, çözünmedi, çözündü. O zaman şöyle mi diyoruz arkadaşlar? Benzer benzeri çözer ilkesi gereği sodyum klorür tuzumuz iyon yapılı olduğu için burada gördüğünüz gibi suyumuz da polar olduğu için birbirleri içerisinde rahatlıkla çözündü diyebiliriz. İkincisinde diyor ki etil alkol su. Bakalım arkadaşlarım etil alkol su karışımımıza. Gördüğünüz gibi bu da birbirleri içerisinde homojen bir karışım oluşturmuş. Homojen bir karışım. Yani etil alkol suyumuz içerisinde rahatlıkla çözünebiliyor. Şimdi neydi? Çözücü. Bakın çözücümüz su, çözünenimiz etil alkol, çözücümüz polar. Peki çözünenimiz hem polar arkadaşlarım hem de apolar. Neden hem polar hem apolar? Yazalım şimdi buraya etil alkolümüzü C2H5 OH şeklinde yazacak olursak arkadaşlarım burada etil alkolümüzün iki tane ucu var. Uçlardan birisi bakın bu uç, birisi de bu uç. İşte biz bu uca polar uç demiştik. Bu uca apolar uç demiştik.
Dolayısıyla ne diyoruz? Etil alkolümüz polar ucu vasıtasıyla suyumuzda çözüldü. Peki, üçüncü şıkkımız neymiş? Bu karbon tetraklorür kullanmıyoruz biz arkadaşlar. Burada hekzan kullanıyoruz. C6H6. Hekzan kullanıyoruz. Siklohekzan. C6H, pardon C6H6 değil H14. Normal hekzan kullanıyoruz. Normal hekzan. Arkadaşlarım normal hekzan kullanıyoruz. H14. Suyumuzun içerisindeki çözünürlüğüne bakıyoruz. Dikkat ederseniz bakın şöyle yakından göstermeye çalışayım. Hekzan <clears throat> ile su birbirleri içerisinde çözünmedi. Şurada dikkat ettiyseniz ayrı ayrı durmaktalar. Ayrı ayrı durmaktalar. Peki bunun nedeni ne diye soracak olursanız, şimdi çözücümüz polardı. <clears throat> Değil mi arkadaşlar? Çözücümüz polardı. Çözünen polar değildi. Çünkü siklohekzanı, pardon normal hekzanı yazacak olursa bakın formülü şöyleydi. Ve bu normal hekzanımız içerisinde karbon ve hidrojenden başka hiçbir şey olmadığı için biz normal hekzanımıza ne diyoruz arkadaşlarım? Apolar diyoruz. Çözünene biz çözücü polar değil apolar diyoruz. O zaman bu çözünmedi. Heterojen çözelti, bunlar homojen çözelti diye adlandırabiliyoruz. O zaman biz <clears throat> karışımları ikiye ayırmıştık. Özetlemiş olalım. Homojen karışımlar, heterojen karışımlar. 9. sınıfta benzer benzeri çözer ilkesi gereği demiştik. Maddeler birbirlerine benziyorlarsa homojen karışım, maddeler birbirlerine benzemiyorlarsa heterojen karışım demiştik. Onun için de diyoruz ki etil alkol su karışımımız homojen karışım. Dolayısıyla biz homojen karışımlara çözelti diyoruz.
Hekzan su karışımımız heterojen karışım. Heterojen karışımlara çözelti demiyoruz. Bunlar sadece karışım olarak adlandırılıyorlar. Yemek tuzu su karışımımız ise homojen bir karışım. Çünkü yemek tuzu iyondur. İyonlar da polar yapıya, polar özellik gösterdikleri için yemek tuzumuz suda çözünür diyoruz.
Beni dinlediğiniz için sizlere teşekkür ediyorum.